Futbol dünyasında bazı ihtimaller vardır. Gerçekleşip gerçekleşmeyeceği konuşulur ama asıl mesele, gerçekleşirse neler olacağıdır. Bugün de tam olarak bunu konuşuyoruz. Messi Galatasaray'a gelirse neler olur? Sahada, Avrupa'da ve kulübün genel yapısında hangi değişimler yaşanır? Messi, futbol tarihinin en büyük isimlerinden biri. Oynadığı her takımda sadece skorları değil, oyunun şeklini de değiştirdi. Galatasaray gibi büyük bir kulüple bir geldiğini düşünelim. Bu sadece bir transfer değil, başlı başına bir futbol olayı olurdu. Messi Galatasaray'a geldiği anda oyunun merkezi değişirdi. Topun yönü, pas trafiği ve tempo büyük ölçüde Messi üzerinden şekillenirdi. Okan Buruk'un elinde böyle bir oyuncu olduğunu düşünün. Messi büyük ihtimalle serbest bir rolde oynar, oyunu yönlendiren isim olurdu. Icardi ile olan uyumu ise en çok konuşulan konulardan biri olurdu. Messi'nin savunma arkasına attığı paslar, Icardi'nin ceza sahasındaki bitiriciliğiyle birleştiğinde Galatasaray hücumda çok farklı bir seviyeye çıkardı. Kapalı savunmalara karşı üretkenlik artar. Tek bir pasla maçın kaderi değişebilirdi. Süper Lig'de Galatasaray'ın oyun gücü belirgin şekilde artardı. Rakipler savunmayı daha geride kurar, maç planlarını tamamen değiştirirdi. Ama asıl fark Avrupa'da ortaya çıkardı. Şampiyonlar Ligi ya da Avrupa arenasında Messi faktörü her zaman ekstra bir avantajdır. Deplasman baskısı, büyük maç atmosferi ve kritik anlar. Messi bu seviyelerin tamamını defalarca yaşamış bir isim. Galatasaray, Avrupa'da sadece mücadele değil, sonuna kadar giden bir takım kimliğine yaklaşırdı. Messi'nin Galatasaray'a gelişi sadece sahayla sınırlı kalmazdı. Forma satışları rekor kırardı. Kulübün sosyal medya etkileşimi dünya çapında büyürdü. Galatasaray, uluslararası basında sürekli konuşulan bir kulüp haline gelirdi. Sponsorlar, markalar ve global ilgi ciddi şekilde artardı. Galatasaray'ın marka değeri bambaşka bir noktaya taşınırdı. Böylesine büyük bir ismin gelişi elbette sorumluluk da getirir. Takım dengesi, beklenti ve baskı faktörü her zaman konuşulur. Her maçta gözler Messi'de olur. Her pozisyonda ekstra beklenti oluşur. Bu da hem takım hem teknik ekip için ayrı bir yönetim süreci gerektirir. Sonuç olarak Messi Galatasaray'a gelirse futbol dünyasında çok büyük bir etki yaratır. Oyun değişir, beklentiler değişir. Galatasaray'ın Avrupa'daki konumu farklı bir noktaya taşınır. Asıl soru şu: Messi'li bir Galatasaray Avrupa'da ne kadar ileri gidebilir? Sen bu senaryo hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlara mutlaka yaz.